Arkadaşlar hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugün e, bir de arkadaşlar kanala yeni geliyorsanız, eğer kanalımı ilk defa görüyorsanız onlar için kanalıma hoş geldiniz ve kanaldan memnun kaldıysanız arkadaşlar diyorum abone olup e, yanındaki bildirimleri açarsanız sevinirim. Ve daha önceden beni takip edenler, videoyu izleyenler de videoyu beğendiyse e, like atır, e, atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, çok arkadaşlar kelimesini kullanıyorum ama alışmışım artık. Bugün milyon ya da görenleri, izleyenleri ağlatan WhatsApp konuşmalarını izleyeceğiz arkadaşlar bugün. Bakalım nasıl e, konuşmalar varmış. E, göreceğiz hep birlikte. İsterseniz videoya geçelim.
Yandım ay aman ay aman ay aman öldüm.
Bu arada arkadaşlar ya-, yazışmaları ben içimden kendim okuyacağım. İsterseniz zaten siz de okursunuz da, yani ben o yüzden konuşmayacağım video izlerken, onu da şimdiden söyleyeyim.
Ay aman ay aman ay aman sevdim ay aman ay aman ay aman neyleyim.
Üstünde çok sere, Leyli de yar, Leyli de yar, Leyli de yar, Leyli de yar.
Kaş kör olaydım, kar olaydım, lal olaydım, bu kez ayılardım.
Karşılıklı değilse neye yarar özlemek? Karşılık gelirse güzeldir özlemek. Yollarını gözlemek kolay mı?
Zero Production
De ce-ai plecat și m-ai lăsat iubirea mea îndurerat? Afară e frig și totul s-a sfârșit. Yandım ay aman ay aman ay aman, öldüm ay aman ay aman ay aman, sevdim ay aman ay aman ay aman, neyleyim?
Arkadaşlar video bu kadar. üç dakikalık bir video bulabildim size ama e, daha uzunlarını da belki isterseniz devamında daha uzunlarını da e, bulurum. Videolar, e, konuşmalar gerçekten çok e, duygusal arkadaşlar. Normalde yani video çekmesem belki duygulanırdım ama video çektiğimiz için işte, ama muhtemelen siz belki bayağı duygulanmış olabilirsiniz. E, sözler çok acıklıydı. O yüzden arkadaşlar diyorum bunu. E, bir de videoyu ben e, videoyu birazdan bitireceğim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara da e, artık, artık ne yazmak isterseniz yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani sizin şeyiniz sonuçta hakkınız, düşüncelerinizi yazabilirsiniz. De hmm, video biraz uzayacak ama şunu söyleyeyim. Benim kanalımın ismi normalde M G Mustafa Gümüş ya arkadaşlar. Ben normal e, Mustafa Gümüş olarak yazacaktım ama başka Mustafa Gümüşler de var. Yani aratınca Mustafa Gümüş diye. Benim kanal arkadaşlar ilk tabi ilk e, zamanlarda belki altmışıncı ya da yetmişinci sıralarda çıkıyordu. Şimdi ben bir baktım e, Mustafa Gümüş diye aratınca da arkadaşlar kendi kanalım ilk sıralarda çıkıyor. O yüzden belki Mustafa Gümüş yaparım bu videodan sonra. Yani siz bir iki gün ya da dört beş gün sonra normal e, M G Mustafa Gümüş değil de Mustafa Gümüş olarak değiştirdiğim zaman öyle görür, görürsünüz. Çünkü YouTube e, arkadaşlar direkt nasıl diyelim, ben kanalımın profil resmini ya da kanalımın adını değiştirdiğim zaman direkt onu değiştirmiyor. Biraz zaman geçmesi lazım. Bir de YouTube herhalde arkadaşlar normalde benim kanalım M G Mustafa Gümüş yazmadan hemen çıkmıyordu. Dediğim gibi baya bir a- e, alt sıralarda kalıyordu. Şimdi herhalde düzeldi arkadaşlar. Bir sorunum vardı, bilmiyordum. Düzelmiş herhalde. Benim kanal normal Mustafa Gümüş yazınca da çıkıyor arkadaşlar. İsterseniz deneyebilirsiniz. <clears throat> Normalde benim e, öyle yazmamın sebebi o yüzden karışmasın diye ya da zor bulunur diye ondan öyle yapmıştım. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu videodan sonra değiştirebilirim ismini Mustafa Gümüş olarak. Siz de dört beş gün sonra falan e, öyle görürsünüz herhalde. Hoşça kalın. Kendinize bakın. Bay bay.